Yağmur yağarsa yerler ıslanır. İlk önerme bu. İkinci önerme, baktım yerler ıslaktır. Sonuç, demek ki yağmur yağmıştır.
Aristoteles intihar etti kesin. Yağmur yağarsa yerler ıslanır birinci önerme. İkinci önerme birinci önermedeki şart ifadesiyle olur. Yağmur yağarsa, şart nedir burada? Yağmurun yağmasıdır. İkinci önerme yağmur yağdı olması gerekir. Üçüncü önerme o halde yerler ıslaktır. Bu da tikel olursa, yani belli bir bölgeyi ifade ederse. Eğer tüm yeryüzünü ifade ederse tamamıyla doğru. Bütün yeryüzünde yağmur yağarsa yerler ıslanır. Yerler ıslak, yani nerede? Bütün yeryüzünde yerler ıslaksa bütün yeryüzünü kamyonla sulayamazsın. Demek ki yağmur yağmıştır demek. Ama burada dikkat edilmesi gereken şudur. Birinci önermedeki şart neyse ikinci önerme şartı ifade etmesi gerekir. Yağmur yağarsa şart budur. Yerler ıslanır. İkincisi de şartı söylüyoruz. Yağmur yağdı. Üçüncü, o halde yerler ıslaktır. Aristoteles kesin kafayı yemiştir bu arada, söyleyeyim.